Now!
Ama.
Hey, you!
Aa, yakaladı ya. Tüh.
We got you now.
Hop.
İyi. Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Scary Teacher'ın yapımcıların yaptığı Scary Robber oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
İki tane hırsız var.
Bir kere söylemiştim.
Bir tane, aynen bir kere söylemişti Yusuf. Ee, şu konusunu ufak anlatalım, hemen oyuna başlayalım. Bir tane çocuğun ailesi tatile gidiyor. İki tane de hırsız da bunu böyle iş biliyor. Hemen eve dalmaya çalışıyorlar.
Yani evini evleri evleri kendi olacakmış diye düşünüyorlar. Orada kasa böyle soymaya çalışıyorlar.
Evet. Haydi başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım.
Böyle işte. Bu bölüm zaten çok kolay. Aynı böyle oklarla gidiyorsun. Bak e, komedi filmin yerine korku filmi yapacağız.
Komedi filmi yerine korku filmi mi?
Hı hı.
Haydi bakalım başlayalım. Ben hiç oyunu oynamadım.
So many things to do in this house.
Yusuf daha önceden biliyordu bu oyunu.
Where do we start?
Bakalım arkadaşlar neler yapacağız.
We got a private home theater all to ourselves.
İki tane hırsız. Biri bıyıklı abimiz. Bıyıklıya Hasan diyelim. Ötekine de
Idea, boss.
Mehmet.
Mehmet diyek.
<laughs> Hasan abi.
Mehmet abiyle Hasan abi. <laughs>
Hasan abi ne yapıyorsun?
Ha, burada şey yapıyor.
Where the movies at?
Tarif veriyor.
Şimdi bak.
Ne bu?
Heh.
Ha şu.
Alıyoruz kasetini. Bunu komediye koyuyoruz. Şimdi şimdi kaçma vakti.
Komedi. Anladım. Onlar film izlemek istiyorlar. Komedi filmi.
Evet. Biraz da em, kötü bir film ama olsun.
Get ready, boss.
Şimdi korku filmini bak
Korku filmi mi izliyorlar?
Real funny.
iyi bak.
Yeah, yeah, yeah. Now stop talking.
Bakalım izleyelim arkadaşlar, ne olacak? <laughs>
<laughs> Baba <laughs> yere attım.
Mehmet abi yere atıp kaçtı. <laughs> Mehmet abi ne yapıyor? Mehmet abi.
<laughs> Mehmet abi.
Oo, son model bir araba var.
Araba bozacağız şimdi.
Exactly like a rock star in this. Better look boss.
Arabayla gitmek istiyor galiba.
And fix this car on it, boss.
Ar- arabayı patlatacağız.
Ne yapacağız?
One of these days, Lester's really gonna get it from me.
Hmm, çek, çekiç al diyor. Şey al diyor, pardon. Maymuncuk al diyor. Scary Teacher'ın yapımcıları yapmışlar arkadaşlar bu oyunu. Aynı o tarzda bir oyun.
Garajı hemen garaja dalalım.
Garajı da alacağız. Garajda ne yapacağız?
Dur. Yıldız alalım bak.
Oo, elektrik var. Aküyü şarj ediyorlar.
Heh, bakın bir şey.
Bas bakalım yıldıza. Güzel. Şimdi soru işaretini tıkla. Soru işareti yanıyordu ya. Revat Heat.
Ne diyor?
Ne diyor? Ee, kabloyu çıkar diyor.
Ama ama şimdi onu elektrikli şu an.
Bağlantıyı çıkar diyor.
Onu bozacak bir şey yapmamız gerek.
Yap bakalım oğlum.
Şu an orada dur. Çatıdan girem.
Evin içine mi gireceğiz?
Evet ama
Aynı Scary Teacher'daki gibi arkadaşlar galiba. Scary Robber gerçekten eğlenceli duruyor. Ben beğendim. O ne? Zıplama yeri mi?
he, zıplama yeri.
Maymuncuk. Maymuncuk işe yarayabilir.
Aa!
Oo!
Hakikaten zıplıyor.
Uuu, çatıya çık çatıya. <laughs> Canı biraz gitti ama güzeldi yine.
<laughs> Aa biraz
Tamam. Oradan inebilirsin. Bir bak sağdan soldan pencere falan var. Oradan girmeye çalış pencereden.
komple çıkıyor. Dur bakalım.
Güzelmiş değil mi?
Neler var?
Şu aşağıdaki
Trambolinde zıpla. Normal
aşağıdaki şeyden girebilirsin. Pencereden girebilirsin.
yaplar. Heh. Ama kabloyu yapma sakın.
Ne yapacağız?
Lester!
Elektrikli kablo.
Lester! Get me a glass of water, now!
Ee, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ama elektrikli sakın onları elleme.
Kablonun fişini çek diyor. E, çekelim direkt.
Tamam çekelim. Ama ellemeyelim.
Tamam, çektik.
Oh. Geçti. He koş şimdi.
Gotta get
Çektik. Ha şimdi gideceğiz değil mi?
Ben de elektrikli sanmıştım kabloyu.
Kablo elektrikli değil. Elektrikli gibi gözüküyor aslında da değilmiş. Bakalım bekleyelim arkadaşlar.
İçinden elektrik geçiyormuş.
Garajdaki arabanın aküsünü şarj ediyorlardı.
Ne yapacaklar? Aa baba kafası.
Fişi çektik. Ee, şeyleri ters yaptık. Şarj etme kablolarını ters yaptık.
Adamın adamın kafası yanacak.
Kafası mı yanacak?
Hı hı. İyi gör.
Aa ben bilmiyordum.
Şimdi.
Haydi bakalım.
Ben yanma kısımlarını biliyorum bak şimdi.
Scary Robber eğlenceli duruyor değil mi oğlum?
Selamun aleyküm abi.
Biraz zormuş arkadaşlar ama yapmakta zorlandık yani. Birkaç defa da yandık tut.
Bak şimdi.
Lester, you idiot!
İlk defa oynuyoruz.
Bak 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 ne yapacak?
How do you expect it to work when you didn't even turn the power on?
Adamın kafası yanacak. Mehmet
Kafası karıştı.
My bad, boss.
Mehmet Usta. <laughs> Hasan Usta bu.
Me
Hasan Usta. Aha patlattı. <laughs>
<laughs> Aa kafası yanmadı ama mahvoldu.
Ha. Fişi takınca şey yaptı değil mi?
Bir patladı, saçı değişti.
Değil mi? Şey gibi rock roll gibi oldu. Böyle saçlar efil efil oldu değil mi? Çok eğlenceli.
Evet.
<laughs> Üçüncü bölüm neymiş bakalım.
Boss, look, there must be worth
Pasta var. Oyuncak var.
Hayır, zengin olmak için bir şeyler arıyorlar.
millions in here, right? Time. No!
Ne pastası diyor oğlum.
You knucklehead!
İşimiz var, gücümüz var diyor.
Go find something valuable.
<laughs>
All right, boss.
<laughs> Hayır, zengin evde evde böyle şey yapacaklar.
Ay. Fare bulmamız lazım.
Değerli bir şey yapacaklar. He, şimdi mutfağa gideceksin.
Tamam. Bir dakika şunu alayım. Heh. Mutfağa gideceğiz değil mi? Ha. Şey diyor. Ee, mouse.
Şeyde diyor, Bodrum'da diyor fareler var diyor. Fare bulacağız.
Ama ilk önce şey şey yapman gerekiyor.
Şunu da alalım. Ne yapmamız lazım oğlum? Mutfağa mı gideceğiz?
Dur dur. Evet mutfağı, evet.
Scary Teacher gibi değil mi bu? Mutfak arka kapıdan giriyoruz sonra. Aa, oyun parkı var, gördün mü?
Evet.
Ama bunları yakalanmadan nasıl gidebiliriz sence biz?
Good for nothing tool.
Şurası mutfak değil.
Yatak odası.
Yatak odası gibi bir yer. Şurası mutfak olabilir mi acaba?
No, no mutfak.
Eyvah, burada. Yakalanıyorum az kalsın.
Eyvah, hem de mutfakta.
Tamam.
Ee, mutfakta görmüşsün. Can. Can can.
Burada bir şey yok.
Dur, mutfakta olacak. Araştır mutfağı. Bak dolapta olur. Bak.
Bu enerji içeceği.
Ee, maksimum.
Yıldız.
Ama maksimum olmadık.
Bodrum'da fare var dedi ya.
Lester, get me a glass of water now!
Bakalım. Aa, fare var zaten burada. Tamam. Bulduk.
Aa, oyunda bug olmuş yine.
<laughs>
Bug'la çözdük oyunu hemen.
Kutuyu e, bir kutuya koyacağız.
Bir sandık.
Hangi kutuya koyacağız? Bir dakika bakalım.
Pun T H M N.
Allah Allah. O nerede?
Yatak odasında.
Ha, yukarıki odalarda bir yerde.
Her yatak odasında.
Yatak odasına mı gideceğiz? Gidelim.
Bu arada çok bak sandık almışlar hırsızlar.
Bir dakika. Geliyor mu? Geliyor olabilir değil mi?
Burada.
Onlar yukarı kattalar ya. Yakalanmadan nasıl gideriz?
Evet yukarıda.
Aşağı geliyorlar. Bir dakika. Aşağı gidip başka odalara girerse gideriz aslında değil mi?
Bizim
Dur dur, gelmiyor olabilir. Ötekisi iniyor. Çok risk. İki kişi oldukları için arkadaşlar biraz zor bu bölüm. Aa, o mutfağa gitti.
Get me a glass of water now!
Tamam.
Hey, you!
Aa, yakaladı ya. Tüh.
We got you now, kid.
keşke gitmeseydi.
Ama başka çıkacak yer yok ki mutfağa.
Evet.
Scary Teacher'daki gibi şey yok yani. Merdiven yok ki. İkinci kata çıkamıyoruz. Trambolinle zıplayınca çatıya çıkıyoruz. <laughs>
Evet.
Boss.
Şimdi şey bulacağız ilk baş. E, Bodrum'daki fareleri bulacağız. Hızlıca gidelim.
Baba adamın bir oyunda altmış tane e, yıldızı varmış.
Efendim oğlum. Kimin o? Aa, şuradan çıkılabiliyormuş ya. Görmedim ben onu. Baksana yukarı merdiven varmış.
Aa, vel, val, evet.
Bak.
Helal olsun baba. Oyunda zaten bu var da aklıma gelmemiş.
Aa, şey koymuşlar.
Kafa.
Oo, iki tane tuzak kurmuşlar.
Let's go. Önemli.
Bizi yakalamaya çalışıyorlar.
Kapanla gidiyoruz be.
E, fareler bu sefer kapanda değil.
He.
Ne yapacağız?
Gideceğiz, peynir, kapan alacağız, geri geleceğiz.
Hadi ya. Kapan mı kuracağız mecbur?
Hı hı. Bir kere bak oldu.
Eyvah geliyor. Allah! Allah gelme.
Çok hızlı koşuyor be. Helal olsun Hacı Usta.
<laughs> Zıplayarak kaçayım bundan.
Evet, bak şimdi.
Hop.
Çok çok.
<laughs> Kaçtım.
Dünyanın öbür ucuna hala görüyor.
Dünyanın en iyi zıplamasını yaptım. O gelemez artık. İstediği kadar gelsin. Çatıdayım ben.
Dur, ne, yap, ne yapacak? Git.
<laughs> O da zıplıyor.
Yer demek ki sert değilmiş.
Mutfağa gireceğim. Şimdi şey gireceğim. Mutfağa girdik.
Abi görme bizi, hala görüyor.
Aa, peynir var.
Ay ba, vallahi ka, bu kartal yüce ya. Değil mi?
Aynen.
Gerçekten.
Aldık, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Garajda mıydı enerji şey kutu?
Hadi. Evet, kutu değil, yatak odası kutusu.
<laughs> Tamam, kutuyu bulduk. O zaman peyniri buraya atalım. Tamam.
Şimdi alalım.
Heh, bu sefer oldu. Arkadan kaçalım direkt.
Şimdi bu gidelim yatak.
Yok, yatak odasına değil. Bodrum'dan fare yakalayalım. Sonra fareleri üst kata bırakacağız.
Evet.
Kutunun içine bırak demişti.
Yine.
Tamam mı?
Ama çakmak yok. Yoksa gel şu şarkıdan.
Çarpmayayım çarpmayayım. Zaten zor kaçtım.
Heh, koy.
Pardon, yanlış yaptım. Heh, yakaladık.
Heh. Evet, hepsini yakaladım.
Gel bakayım. Neredesin? Farecik.
Aa.
Heh, fare burada. Yakalayamıyorum ya. <laughs> Yanlış basın. Heh, şimdi şey gideceğiz değil mi? Yukarı kata gideceğiz. İkinci kata.
Benim de oyunda kafam karıştı be.
Biraz zor ama çıkması. Arkadaşlar biraz zormuş kontrolleri. Şu odadaydı.
Evet. Scary Teacher değil bu.
Heh. Hop.
Tamam. Şimdi.
Peynir de koyalım da fare şey yapsın.
Tamam şimdi. Şimdi kaç kaç. Kaç kaç. Heh, kaç oradan kaç.
Hop bala zıppala kaçtım.
Hoppalıpla. Biraz uzun sürecek.
Bodrum'da saklanalım biraz. Evet, bölüm dörtte zordur diye düşünüyorum. Çünkü üçüncü bölüm bayağı zordu.
Heh, şimdi oluyor.
Oldu galiba şaka.
Bak şimdi.
Sana hediye getirdim diyor. Aa, adam çok kocaman olmuş, gördün mü? <laughs> Eyvah, fare zıpladı kafasına. <laughs> Kafasına bir de fare attı.
Aa!
Eyvah, kafası şişti. Güzeldi.
Ne diyor?
Çak oğlum. Diyor bir sonraki bölüm açılacak diyor.
Aa, bitti.
Çok iyi başardınız diyor. Aferin diyor size. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizler için Scary Robber oynadık. Daha önce oynamamızı istemiştiniz.
Evet.
Biz de oynadık. Scary Teacher'a da devam edeceğiz. Ama sizden önce abone olmanızı, sonra like atmanızı, sonra da yorum yazmanızı istiyoruz.
Bu bir bölüm yapacağız, bitiyor.
Evet, Scary Teacher'da bir bölüm sonra bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.